Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi ve niyetlerinizi gönderin bakalım sevgili dostlarım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım için WhatsApp'tan 0531 887 28 80 telefon numarama mesaj atarak lütfen bana ulaşın. Ben size mutlaka dönüş yapıyorum. Özel açılımlar için diğer mesajlardan bana yazıyorsunuz. Orayı göremiyorum arkadaşlar. İnanın vaktim olmadığı için çok diğer mesajlara bakamıyorum. Sadece WhatsApp'tan bana ulaşmaya çalışın. Randevunuzu oluşturmadan lütfen ücret ödemeyin. Kesinlikle kabul etmiyorum. Çünkü randevular çok fazla yoğun. Ben çok zor durumda kalıyorum arkadaşlar. Yani gün 24 saat mecburen en az yarım saat sürüyor seanslar. Yarımşar saatten yetişemiyorum yani. O yüzden belirtmek istedim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Önce fincan sonra kartlarla devam edeceğiz. Şöyle bir odaklanın. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım. Çok güzel. Evet. Fincanımızın içini gördünüz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ayaklarınızda sanki bir kızak var. Kollarınızı kenara şöyle yanlara doğru açmışsınız. Böyle bir şeylere bir yerlere kayıp gitmek gibi düşünün. İnşallah bazı işlerinizin hızlı gerçekleşeceğini, umduğunuzdan daha hızlı olaylar yaşayacağınızı gösterir. Örneğin bir işe girersiniz, birdenbire farklı sorumluluklar, terfi etmek gibi, yükselmek gibi diyelim. Bunları yaşayabilirsiniz. Ya da bir sınava girdiniz, mülakata girdiniz, sonucu pek iyi beklemiyorsunuz. Burada da sonucun güzel geleceğini gösterir. Ya da bir iş kuracaksınız, tereddütleriniz var, korkuyorsunuz ama hızlı bir giriş yaptınız. İnşallah arkadaşlar aydınlığa, ferahlamaya doğru nasibiniz, rızkınız bol olsun. Hatta yarın sabahki Ritüelimde, pardon videomda ritüel vereceğim. Yarın 7-7 enerjisiyle inşallah yola çıkacağız. Ritüelimizi yapacağız yarın. Mutlaka yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Geçen yıl yapmıştım. Dileğim kabul oldu. Sizlerin de inşallah kabul olsun. 7-7 enerjisiyle şöyle bir ritüelinizi sabahtan çekimi yapacağım. Ben her gün günlük çekiyorum çünkü. Ve burada 17 rakamı çıktı arkadaşlar. Temmuz'un 17'si gibi. Hani kapılar açılır ya insanın önüne, böyle bir şey vardır. Hep yüzümüze kapanan kapıların, şöyle göstereceğim. Yüzümüze kapanan kapıların böyle bir açılması gibi düşünün. Bakın, darda kalmak ve birdenbire kapıların açılması gibi düşünebiliriz. Rabbimin izniyle önünüze kapıların açılacağını gösteriyor. Ve burada 3 kişi. 3 kişi toparlanıp toplanıp böyle bir gidiş, dışarıya doğru bakıyorsunuz sanki. Bir gidiş, belki bir taşınma mı diyelim buna, ya da bir üç arkadaş bir işler yapmak, başarmak, kendinizi güçlendirmek için yola çıkıyorsunuz. Çünkü burada bir sürü artı işareti çıkmış. Kendinize bir şeyler ekleyerek, katarak ilerleyeceğiniz bir yola çıkıyorsunuz. İnşallah yolunuz, bahtınız açık olsun arkadaşlar. Evet ve burada kalbinizi yere atıyorsunuz. Benim kalbimi kırdın, artık görüşmek, konuşmak istemiyorum. Birine büyük bir tepki koyuyorsunuz burada arkadaşlar. Kalbiniz resmen yere söküp atıyorsunuz. O derece yani. Bu bir evlat olur, bu bir eş olur, bu bir sevgili olur, bu bir çok samimi arkadaş olur, dost olur. Sen beni kırdın diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada da inşallah kalbinizi kazanırlar, iyi niyetle size adım atarlar. Çünkü kalbiniz çok fazla kırık. Ve burada çünkü gözlüğünüzü çıkarmış elinize almışsınız. Gözlük gözünüzde değil, elinizde. Görmek istemiyorum. Görmek istemiyorum der gibi gözlüğü böyle elinize almışsınız. Bilemiyorum artık arkadaşlar kimi göreceksiniz, kimi görmeyeceksiniz ama burada inşallah kırıldığınız noktada tamir edilir. Kalbiniz düzelir. Kin tutmak güzel bir şey değil zaten. Hepimiz bunu biliyoruz. Ve burada ortaklı bir şeyler, ortaklı bir şeylerin alınması, ortak bir şeyin bölünmesi, ortaklı biriyle bir ortaklı bir şey mi yapmaya çalıştınız? Belki paranızı verdiniz çalıştırsın ya da bir iş kurmak istediniz ya da bir düzen ev kurmak istediniz, çaba sarf ettiniz. Fakat burada bir tıkanmışlık var, bir şey oldu. Araya bir taş düştü gibi düşünün. Ne oldu yani birdenbire? İşte bu konuda da yavaş giden, bakın yavaş gidiyor bazı şeyler ama Doğruluğa, dürüstlüğe, sadakate önem veren bir insansınız. Burada parça parça olsanız bile, duygularınız parça parça olsa bile toparlanmayı inşallah başaracaksınız. Diyalog yine sizden gelecek. Siz böyle bir barış güvercini ya da beyaz mendil sallayacaksınız. Barışalım der gibi belki bir mesaj atacaksınız. Onu gösteriyor. Evet. Fırça elinizde arkadaşlar, evinizin yüzünü boyuyorsunuz. Tadilat tamirata mı giriyorsunuz? Ya da şöyle söyleyeyim. Ben ailece ailemi koruma altına alıyorum. Sıkıntıların geçmesi için bir adım atmalıyım. Ben bir şeyler yapmalıyım. Çok fazla korumacısınız. Evinizi, yuvanızı, düzeninizi, mahremiyetinizi böyle bir korumacısınız. Bembeyaz bir boya ile boyamanız inşallah ailece yaşayacağınız evinizle alakalı, bakın bu haneyle alakalı bazı durumların düzelmesini gösteriyor burada. Ve Kütahya'nın K'si, evet, Uşak'ın U'su ya da Ü'sü, Eşme'nin E'si, Manisa'nın M'si, Sivas'ın S'si ya da Ş'si arkadaşlar. İsminizde bu harfler var ise ağız sağlığınıza lütfen bu ara dikkat edin. Dişler, bademcik, sinüzit, üşütme, soğuk algınlığı, boğaz enfeksiyonları, lütfen ağız içi sağlığınız, böyle bir dilinizle alakalı böyle bir dikkat etmeniz gerekiyor. Lütfen sağlığınıza önem verin diye de belirtmek istiyorum. Ve burada arkadaşlar şöyle avucunuzu bana gösteriyorsunuz ve şuraya bastırır gibisiniz. Şöyle buraya bastırırken sol elinizin içine şu kısmı arkadaşlar, bakın şu kısma bastırıyoruz. Ya Gani, Ya Muni, Ya Rezzak diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika kadar nasibinizin, kısmetinizin açılması ve maddi konularda bir aydınlanmadan bahsediyor. Bakın sol avucunuzun ayasında şurada. Şurada. Ben şimdi el yüz mizaç okuma eğitimleri de aldım arkadaşlar. O yüzden şöyle elinizi bana gösteriyorsunuz ve şöyle yapmışsınız. Bence bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Sizler de yapın lütfen. Dediğim duaları da söylerseniz şöyle bir dakika arada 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 bir dakika yaparsanız nasibinizin, kısmetinizin açılacağının Güzel kadim bilgilerden edindiğim bir şeydir bu aslında. Bunu yaparsanız bu şekilde bir rahatlama olur diye düşünüyorum. Lütfen yapınız. Ve burada arkadaşlar sapan vardı. Eskiden çocuklar nasıl bir şeyse, nasıl bir akılsa artık kimden görüyorsa erkek çocukları sapan yaparlardı. Taş atarlardı böyle kuşları öldürmek için. Böyle hatırlamak bile istemiyorum ama böyle bir şey var burada arkadaşlar. Şimdi elinizde bir taş var. Birine lafı koyacağım, gediğine koyacağım da o fırsatı bekliyorum der gibisiniz. Şimdi laf sokuşturmak ya da sosyal medyadan laf sokuşturmak, birilerine taş atmak hoş bir şey, şık bir şey değil yani. Etik bir şey değil. Bilemiyorum artık hani çok moda galiba bir akım var, böyle bir akım var ama burada canınızı acıtan birilerine epey bir bilenmişsiniz arkadaşlar. Yani bir şeyler yapacaksınız. Hıncımı alacağım der gibisiniz. İnşallah olmasın böyle şeyler. Güzellik, dostluk, barış olsun insanlar arasında. Lütfen. Ben böyle şeyler pek söylemeyi sevmem ama burada çıktığı için söylemek zorundayım çıkanı. Evet. Arkadaşlar bir yükün toplanması, fakat yükün hepsi gitmiyor da yükten bir parça gidiyor. Halbuki hepsine niyetlenmiştiniz. Yükün hepsi gidecekti dışarı. Fakat burada yükün bir üçte biri gibi diyelim. Üçte biri haneden dışarıya gidiyor. Öyle gösteriyor. Ve burada bir çukur oluşmuş hane içerisinde, bir çöküş dönemi yaşamış olabilirsiniz. Herkes yaşıyor, yaşamayan yok bunu. Böyle bir çöküş dönemi yaşadım ruhsal açıdan. Belki ilişkiniz böyle sizi bir dibe çekti. Belki evliliğiniz istediğiniz kıvama gelmedi. Sevgi, duygu, <coughs> ten uyumu oluşmadı, pardon. Oluşmadı. Böyle bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ya da bir iş kurdunuz, umduğunuzu bulamadınız, işe girdiniz bulamadınız. Böyle bir ruhsal bir çöküşten bahsediyor burada arkadaşlar. Ve sizin yarın mutlaka ritüel vereceğim arkadaşlar. Yarın mutlaka dinleyin ritüelimizi. Şu ruhsal çöküşten de bir çıkalım İnşallah. Duayı da hatta oraya sabitleyeceğim. Yapacaksınız onu yarın için. Sabahleyin hemen çekeceğim videomu, merak etmeyin. Ve burada bir çöküşten dibe vuruşun çıkışı da hızlı olur arkadaşlar. İşte burada onu yaşayacaksınız. İnşallah onu gösteriyor. Çok hani farklı bir çöküş yaşamışsınız. Belki sağlığınızla ilgili hayal kırıklığı uğradınız. Birdenbire bir rahatsızlandınız. Bir şey oldu. Ruhsal bir sıkıntı oldu. Olabilir, olabilir. Mevsimsel geçişler de oluyor tabii ki. Hassas bir dönem yaşamış olabilirsiniz. Onun travması da olabilir. Ama burada dibe vuruşun inşallah şöyle bir hızlı fırlayışı olacak yukarı doğru, zirveye doğru ilerler gidersiniz. İnşallah, inşallah diye kodlayalım. Evet. Bakın şöyle bir gösterelim bakalım. Evet.
Şimdi burada iki kişi el ele tutuşmuşlar ve baş başa vermişler. Birinin omzuna kadın, erkeğin omzuna başını koymuş arkadaşlar. O kadar net, o kadar net çıkmış. Ve burada birine ihtiyaç duyuyorsunuz. Gerçek dosta mı? Hakikatte olan güzel bir eşe mi? Sadakatli bir eşe mi? Sevgi dolu bir eşe mi? Ne diyelim biz bunun adını ne koyalım bilemedim ama burada bir omza ihtiyacınız var. Aslan gibi böyle arkanızda duracak bir kadın da olabilir bu. Bir erkek de olabilir. İlla kadınlar duymuyoruz. Erkekler de güvenmek istiyor tabii ki. Öyle değil mi? Ve burada bir kavuşum var arkadaşlar. Kavuşum. Sevdiğinize mi kavuşacaksınız? Eşinize mi kavuşacaksınız? Bilemem ama buradaki kavuşum hayatınızdaki düğümleri çözecek. Yaşamadığınız duyguları yaşatacak. Mutlu olacak, haz alacaksınız. Onu gösteriyor. Ve burada bir kayığa binmiş. Normalde ileriye doğru gitmesi gerekir bir kayığın, değil mi? Siz geriye doğru çekiyorsunuz kürekleri. Şimdi kayık ileriye gideceğine geriye gidiyor burada. Bu da geçmişe doğru gidip geliyorsunuz. Gidip geliyorsunuz. Geçmişte olan kişiler, yani kişileri, olayları lütfen önünüze çekmeye çalışmayın Allah aşkına. Azıcık mantıklı hareket edin arkadaşlar. Şimdi geçmişle yaşarsak gelecekten ne bekleriz ki? Ümitlerimiz ve hayallerimizi kendi ellerimizle öldürüyoruz. Lütfen yapmayın. Eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı yani. Öyle derler büyüklerimiz. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir beyaz ip alın elinize. Beyaz ip alınız. Beyaz ipin üzerine bir ucunda bir de öbür ucunda iki tane, iki dilek hakkınız var bugün. İki tane dilek için birer düğüm atın ve o düğümleri atarken, bakın çözmüyorsunuz. Atarken 7 Ayetel Kürsi, 7 İhlas, 7 Fatiha, 7 Nas, 7 Felak okuyun lütfen. Yani birer tane, hem bir uçtakine hem bir uçtakine dileğinizi dileyin. Ve o ipi, o beyaz ipi, küçücük bir ip olsa yeterli. Sıkıca bir düğüm yapıyorsunuz ve dileklerinizi diliyorsunuz. Bunu da küçük ip olsun, büyük ip olmasına gerek yok. Yastığınızın içerisine hiç böyle dokunamayacağınız, hatta pamuğun, şiltenin içine koysanız daha da iyi olur. Böyle bir astarın içine koysanız daha iyi olur. Böyle bir ritüel yapın bugün. Eğer vaktiniz varsa, müsaitseniz. Çünkü burada bir ip var. İpin iki ucunda da düğüm var arkadaşlar. Bu düğümler dilek düğümleriniz olsun inşallah. Böyle sıkı sıkı hayata tutunacağınız, sarılacağınız dilekler olsun, çabucak olsun diye de niyet alın lütfen. Yarınki ritüelimi de kaçırmayın, mutlaka izleyin, dinleyin. Şöyle bir Kartlarla da başlayalım. Çok çok vaktinizi almak istemiyorum. O yüzden çok hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle bir, evet. Beğenmeyi, takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Alma verme dengesini de koruyalım. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum tabii ki, takdir edersiniz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Allah razı olsun. Ve bugün sabah uyandım, 137 bin takipçiye ulaştım. Sayenizde oldu. Allah razı olsun. Şöyle bir bakalım. Evet. Harikasınız. Şimdi burada birilerine karşı bir güç mücadelesi veriyor olabilirsiniz. Bir kadınla bir tartışmanız, bir kadınla bir probleminiz olmuş olabilir. Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Fark etmez. Benim zaten hayatım mücadeleyle geçti diyorsunuz. Çocuklukta bir yarım kalış var. Bir mücadeleyle başlamışsınız. Çocukluğunuzdan beri bir blokaj gibi diyelim. Ve burada arkadaşlar kalabalıklar içinde kendimi yalnız hissediyorum. Buz gibi oldum ben. İnsanlara karşı tam soğudum derken insanları artık sevmiyorum. Şöyle böyle hani yazıyorlar ya, insanları tanıdım, sevmedim, hayvanları seviyorum falan filan. Hayvanları da sevin ama Allah aşkına insanları da sevelim yani. Sevelim, sevilelim. Burada şimdi arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Hayatınıza sihirli bir değnek değecek arkadaşlar. Abla böyle bir şey var mı? Böyle saçma sapan bir şey olur mu diyorsanız benim hayatıma dokundu arkadaşlar. Lütfen siz de niyet alın ve kodlayın kulağınız duyacak şekilde. Hayatım boyunca hep sizinle her şeyi paylaşıyorum arkadaşlar. Hep sesimi duyurmak istemişimdir. Sesimle dikkat çekmişimdir. İlkokuldan beri böyleyim ben. Ve herkes evcilik oynarken ben televizyon spikerliği yapardım. Onu oynardım evcilik yerine. Ve ben şu anda dünyaya sesleniyorum. Ben de 9 aylığım, siz de 9 aylıksınız. Neden siz yaşamayasınız ki? Benim ne farkım var? Siz belki eğitim olarak, siz belki gezmişlik, görmüşlük, her şey görgü olarak belki daha güzel şeyler başardınız. Benden daha çok bilgilisiniz. Siz niçin yapmayacaksınız ki böyle şeyleri? Ve burada arkadaşlar şövalye gibi güçlü olmak vardır ya, şu sihirli değnekten sonra güçlü olmak, heybetinizi göstermek, birilerine bir şeyleri ispat etmek. İnşallah arkadaşlar bir şeyleri ispat edeceksiniz. Yaptığınız hatalar yok mu? Var tabii ki. Kendinize bir söz verin bugün.
Hatalar yapmayacağım, yanlış insanları hayatıma almayacağım diye lütfen söz verin. Yanlış insanlar hayatımızı mahvediyor aslında. Biraz da kaderimiz kendi elimizde. Tabii kurban olayım Allah'a. Tabii ki kader diye bir şey var ama biraz da kendi hayatımızı kendimiz mahvediyoruz. Onun için hayatımıza giren çıkan insanlara lütfen dikkat ediniz. Ve burada bir beyefendiden destek almak. Belki yaşça sizden büyük. Onu söyleyebilirim. Maddi manevi bir destek almak, duygusal bir şeyler hissetmek, sizi şöyle bir nefes almanızı sağlayacak bir beyefendiden bahsediyor. Belki hayatınıza öyle biri girecek ki Allah Allah, şimdiye kadar neredeydin? Aranan kan sensin. Neredeydin sen? Diyeceksiniz yani. Ve burada arkadaşlar eğer mantığınızla hareket etmezseniz, sadece duygularla hareket ederseniz hayatınızdaki çalkalanmalar hiçbir zaman bitmez. Çünkü arkanızdan iş çevirenler, canınızı acıtmak isteyenler çok fazla. Belki acıttılar artık, hani toparladınız, kimin ne olduğunu anladınız ama iş işten geçti demeyin. Hayata bir şekilde bir yerden lütfen tutunun. Çünkü burada sihirli bir değnek değecek. Hayatınıza sihirli bir dokunuş. Rabbim herkese bunu yaşatsın. Güzellikler yaşayın inşallah. Şöyle, evet. Evinizi çok seviyorsunuz. Ev gibi yok diyorsunuz. Ev almak, ev satmak, ev değiştirmek, muallakta kaldığınız durumlar, eşyayı toparladım, kiracı çıkmadı ya da kiraya çıkacağım ev sahibi çıkarmak istiyor falan filan, böyle bir sıkıntınız varsa Rabbim herkesi yuva sahibi yapsın arkadaşlar. 41 ev sahibinden birer lira topluyorsunuz ve bunu dileğiniz olduğu zaman ihtiyaç sahibi birine sadaka olarak veriyorsunuz. Gönüllü vermesi lazım. Ev sahibi olmanız için her zaman söylüyorum. Birer lira toplayın 41 kişiden, onu saklayın evinizde. Sonra ev sahibi olduğunuz zaman inşallah evet dağıtacaksınız, vereceksiniz bir kişiye. Ve burada rüzgarın değişmesi. Allah Allah, ben bir yöne bakıyorum. Kararlarım var. Tamam, bitti, ben karar aldım. Ama birdenbire bir rüzgarın gelmesi ve olayların değişmesi. İşiniz kolaylaşacak. Birdenbire rüzgarın değişmesi negatif anlamda söylemiyorum. Pozitif anlamda bir şey bu. Ve burada bir şeyin düzene girmesi için bu rüzgarın gelmesi gerekiyormuş zaten. Ve arkadaşlar hayatınızda Çok sık mı yer değiştirdiniz? Çok düzen bozup düzen mi toparladınız? Ev değişikliği gibi. Bakın hep evlerden. Yani ev deyince çok hassassınız. Yuva deyince çok hassassınız. Ve burada meditasyonlar, meditasyon müzikleri var arkadaşlar. Ve burada kalp çakranızı böyle bir çalıştırın bakalım. Nefes almanız lazım. Denizin üstünde bir nilüfer gibisiniz. Aynı. Ne kadar güzel nilüfer çiçeğinin üzerine oturmuşsunuz. Harika bir şey. Ve belki de nilüfer çiçeğini seviyorsunuz. Belki Nilüfer ismi sizi de bir şeyler çağrıştırıyor olabilir. Ve burada inşallah arkadaşlar düşündüğünüz, şu anda kalbinizden geçirdiğiniz, nefes alıp verin lütfen. Şöyle bir nefes alıp verin. Derin bir nefes ve burada mutluluk yaşayacağınızı kodlayın. İnşallah sevgili dostlarım nefes alacağınız ve yıldızlarla dans ediyorsunuz. Yıldızlarla banyo ediyorsunuz sanki, duş alıyorsunuz ve burada diyor ki musmutlu günler sizin olacak. Rabbim herkesi mutlu etsin arkadaşlar. İçinde de bizi, ama önce kendinize dua edin. Neden mi mutlu olacaksınız? Çünkü siz yeni bir hayata merhaba diyeceksiniz. Yeni bir hayata kanat çırpacaksınız. Mor renktesiniz, harikasınız. Mor zenginlik, mor huzur, mor para. Ne diyeyim artık size? Sevgili arkadaşlar, gerçekten 6 Temmuz açılımınız bomba gibi güzellikler yaşatsın. Herkesin sıkıntısı, herkesin problemi var. Dağına göre kar var. Önemli olan o dağı aşmak için bizim biraz gayret etmemiz. Tamam, dualar ediyoruz, dilekler, ritüeller yapıyoruz. Böyle ağzımızı havaya açıp Allah'ım bana ver deyince de olmuyor arkadaşlar. Yaşımız kaç olursa olsun rızkımızın peşinde, kaderimizin peşinde koşacağız. İnşallah o koştuğunuz yerler sizi güzelliklere götürsün. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için saygılar sunuyorum. Özel açılımlar için telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşın. Beni aramayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.